Seydikemer Belediye Başkanı B. Önder Akdenizli, asrın felaketinin yaşandığı Hatay'ın Antakya ilçesi ve Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesini ziyaret etti. Antakya'da depremin yaralarını sarmak için çalışmalara devam eden Seydikemer Belediyesi ekiplerine moral ziyareti düzenleyen Akdenizli, Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde de depremzedelerle iftar sofrasında buluştu.
Biz Muğla Seydikemer İlçesi Belediyesi olarak depremin ilk anından bu yana sizlerin yanında depreme üzerimize düşen ne varsa yapmaya çalıştık. Tüm araçlarımızla, gereçlerimizle bu bölgeye seferber ettik. Şu anda da hem yerinde görmek hem sizlerle kucaklaşmak adına Seydikemer'den, Seydikemer halkının selamını getirdim sizlere. Allah bir daha böyle acıları, afetleri yaşatmasın ülkemize. Biz devlet millet el ele olarak inşallah en kısa zamanda bu süreci atlatacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.